Herkese selam. Son zamanlarda birkaç tane ürün almıştım. Bunları size göstermek istiyorum. Öncelikle bu Trendyol Mila'nın lip balm'ından bahsetmek istiyorum. Şu an dudağımda bu var. Şöyle bir üzerinden geçeceğim. Rengi bende daha kırmızı gibi durdu. Kamerada belli oluyor mu? Bence oluyor. Güzel ama beğendim. Black Honey muadili diyorlar. Bilmiyorum, bende Black Honey yok. Ama tatlı bir rengi var ve nemli nemli yapıyor dudakları gerçekten. O yüzden sevdim. Şu Beaulis'in Spintlerinden, farlarından almıştım. Şu şekilde rengini de göstereyim. Ben de <laughs> ten rengimden dolayı şu an gözümde bu yok bu arada. Çok belli olmadı. Ama böyle tam günlük makyaj, günlük kullanmalık bir far rengi oldu. Ama güzel. Beğendim. Bunu sürüp maskara gayet güzel oluyor. Kolay, pratik. Bir de şöyle bir Life'ın eyelinerını aldım. Kahverengi. Bunu daha hiç açmadım. Bir açalım hemen. <clears throat> Şu şekilde. İşte bu ikisi çok tatlı olacak. Bir de kahverengi bir maskara almam lazım. O da Beaulis'te var. Ben birkaç gazetede baktım, bulamadım. Onu da bulup onu da alacağım. Tam bir tatlı combo olacak. Bir de bu Light'ın spreyini aldım. Makyaj sabitleme spreyini. Pembe olan aldım. Bu sanırım nemlendirme etkili. Diğerlerini unuttum şu an. Bu da gerçekten güzel nemlendirmesi, hani böyle nemlilik vermesi çok iyi. Sabitleme hakkında şu an çok bir şey diyemeyeceğim. Gerçekten güzel sabitliyor. Nemlendiriyor. Sabitlemesi için henüz daha bir şey diyemiyorum çünkü çok uzun süre kullanmadım bunu. Daha yeni. Böyleydim. Son zamanlarda aldıklarımı sizlere göstermek istedim.